Tarih çoğu zaman planlandığı gibi ilerlemez. Büyük ordular, büyük liderler, büyük planlar. Ama bazen tek bir detay bütün dünyayı baştan yazar. Yıl bin iki yüz altı. Uçsuz bucaksız bozkırda bir adam yükseliyor. Cengiz Han. Hedef sadece toprak değil, dünya düzeni. Fakat işin bir püf noktası var. Bir imparatorluğu taşımak için sadece kılıç yetmez. Harita okuma, lojistik, keşif, rotalama. O dönemde pek pratik sayılmaz. İşte burada gelecek devreye giriyor. Zaman Destek Bürosu. Tarihin kritik anlarını biraz iyileştirmek için kurulmuş bir organizasyon. Ve bugün burada. Görev, Cengiz Han'a savaş simülasyonu öğretmek, kayıpları azaltmak, tarihi biraz daha temiz yapmak. Yanındaki araç, V R gözlük. Evet, on üçüncü yüzyıla V R getirdik. Biliyorum, kulağa saygısızlık gibi geliyor ama görev görevdir. Fıtı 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 fıtı. Sen kimsin? Hangi boydansın?
Ben başka bir zamandan geldim. Beyim, sana savaşmadan önce savaşı gösterecek bir şey getirdim.
Göster. Plan buydu. Harita üzerinde strateji çalışacak, ordu yerleşimleri görülecek, kayıpsız prova yapılacaktı. Ama teknoloji hiçbir zaman planlandığı şekilde kullanılamaz. Cengiz, Cengiz menüler arasında dolaşırken yanlışlıkla ritim oyunu moduna geçti. Ordu, bunu oynayın, bunu oynayın. Ve işte dünya tarihinin en disiplinli ordusu neon çubuklarla dans etmeye başladı. Sefer hazırlıkları durdu. Keşif raporları unutuldu. Atların bile morali değişti. Bozkır'da Proto-Esport doğuyordu. Ve böylece Moğol İmparatorluğu'nun yayılış hızı yavaşladı. Sebebi tarih kitaplarında yazmaz ama biz biliyoruz. Bir gözlük, bir oyun modu, bir yanlış tıklama. Tarih bazen en büyük değişimi ufak bir tebessümle yapar. Bir sonraki tarih felaketinde görüşürüz.